Merhaba, ben hemşire Seda Özcan, bebek ve uyku danışmanıyım. Bugün sizinle ikiz ve üçüz bebeklerde uyku düzeni nasıl olmalı birazcık bundan konuşacağız. Öncelikle tek bebek evet zor, ikiz bebek çok bebek, üçüz bebek ise neredeyse bir orduya işaret eder. Genellikle ikiz bebek ve üçüz bebeklerde annelerin ilk sorduğu şey 2 ya da 3 kişi mi olmalıyız? Tek bir kişi yetmez mi? Ya da çok fazla bakıcı mı gerekli? Bu düzeni nasıl sağlayacağız? Öncelikle tabii ki yardım eden ek biri varsa, yani anneanne, babaanne, baba ya da herhangi bir bakıcı varsa buna hayır diyemeyiz. Ama eğer sadece tek bir kişi varsa düzeni buna göre kurmaya çalışabilirsiniz. Peki ikiz ve üçüz bebeklerde saatleri nasıl ayarlamalısınız? Şimdi öncelikle bebekleriniz ikiz ya da üçüz olsa da biyolojik ritimleri aynı olmayabilir. Yani aynı uyanıklık süresine sahip olmayabilir ya da aynı derecede uzun, aynı uzunlukta uyumayabilir. Bu durum tamamen bireysel farklılıklardan gelir. O yüzden bu durumda bebeklerinizden biri uyandığında mutlaka diğerinizi de uyandırmasını isteriz. Neden? Çünkü diğer uyanıklık süresinde, yani ayına göre uyanıklık süresinde bir bebeğin uykusu geldiğinde diğerini de ortalama aynı saatlerde yatıralım ve akşam aynı saatlerde uykuya daldırabilmek için. Ama diyelim ki bu mümkün değil. Yani bebeklerinizden birinin uyanıklık süresi çok uzunken diğerinin ayına göre birazcık daha kısa. Bu durumda üzgünüm, birazcık tek uykuya geçene kadar bebeklerinize siz ayak uydurmalısınız. Çünkü her zaman her konuda iki bebek birbirine eş olmayabilir. Yapmanız gereken şey tabii ki eşitlemeye çalışmak ama eğer eşitlemek mümkün değilse birazcık en azından 12'ye kadar sabırlı davranabilmek.